Sen giremezsin benim evime ha.
Oturarak konuşalım gel.
Sen niye ben var zamanda gelmiyorsun da ben yok zamanda faydalanıyorsun, giriyorsun?
Sen varken de giriyordun zaten.
Oturarak konuşalım.
Ha?
Tamam Hanım'ın gelinleri karşı karşıya. Büyük gerilim. Ekranların ilgiyle takip edilen Sana Değer programında büyük bir gerilim yaşandı. Tamam Hanım'ın iki gelini Tuğra ve Nergiz arasındaki sular durulmuyor. Son yaşanan olay, izleyicileri adeta şoke etti. Tuğra, Nergis'e karşı cephe aldı. Başlangıçta Nergis'in yanında yer alan Tuğra, bir süre sonra bu kararından vazgeçti. Tamam Hanım'ın evden çıkarma tehdidiyle karşı karşıya kalan Tuğra, kendisini güvenceye almak için saf değiştirdi ve Nergis'e adeta savaş açtı. Şok plan, duvarı yıkıp evi baştan aşağı değiştirmek. Tamam Hanım ile anlaşan Tuğra, Nergis'in evine gizlice girerek büyük bir değişim yapacağını söyledi. İki evin arasındaki duvarı yıkacağını açıklayan Tuğra, bunun yanı sıra odalarda köklü değişiklikler yapacağını da belirtti. Bu açıklamalar, Sana Değer programında Nergis'in çılgına dönmesine neden oldu. Nergis'ten sert tepki. Bu planı canlı yayında öğrenen Nergiz, büyük bir öfkeye kapıldı. Programda sert sözler sarf eden Nergiz, bu kadarına da pes. Benim evime izinsiz girmeleri kabul edilemez, diyerek duruma isyan etti. Stüdyoda gerilim yükselirken, izleyiciler de sosyal medyada yaşanan olayı tartışmaya başladı. İzleyiciler ikiye bölündü. Olayın ardından izleyiciler, sosyal medyada ikiye bölündü. Bir kısım, Tuğra'nın hareketlerini sert bir şekilde eleştirirken, diğerleri ise Tamam Hanım'ın asıl yönlendirici olduğunu savundu. Şimdi herkesin merak ettiği soru şu: bu gerilim nasıl sonuçlanacak? Gelişmeleri yakından takip edeceğiz.